Geçmişe dönüp de erkeğin ekmeğini kazanıp eve getirdiği bir sisteme tekrar geçiş yapmak mümkün mü? Ya da ideali bu mu?
İdeal ilişkilerimizi doğru bir şekilde rayına oturtmadığımız sürece olamaz. İdeal demek önce erkek doğasını, kadın doğasını biliyor, anlıyor demek. Ve erkek ve kadın birbirine rakip değil ama birbirini tamamlayan iki güç olarak birbirini gördüğü zaman başarılı bir evlilikleri olabilir. Biz şu anda eşlerimizi, aileyi ben mi kontrol ediyorum, o mu kontrol ediyor gibi bir rekabet içinde görüyoruz. Toplumun şu anki bakış açısı bu, boşanmalara sebep de bu. Birbirimizi tamamlamanın getirdiği bir bütünlük hissiyatını yaşamıyor. Çünkü aile nasıl olması gerek ve birbirimizi nasıl tamamlamamız gerek anlamıyoruz. Bu anlayış olmadığı sürece evlilikler başarılı olmayacak, giderek de bölünecekler. Yapacak bir şey yok. O yüzden iş yine nereye geliyor? Toplumsal eğitim, doğru örnekler ve örneklerden ve eğitimden doğru anlayış ile gelen içsel bir değişim.